Özel kesimin talebi neyse ilgili kuruma başvurup o kurum istenen belgeleri yine diğer bakanlıklardan gelecek olan belgeleri e-Devlet üzerinden alsın istiyoruz. İnşallah bu noktalara geleceğiz ve hızla geleceğiz. Çünkü çok hızlı büyüyoruz. Bilgi ve iletişim sektörü alanında çok hızlı gelişiyoruz. Bu gelişmeleri, bu iyi noktalara ulaşma hedeflerini birlikte gerçekleştireceğiz. O nedenle belirli aralıklarla bakanlıklarla toplantılar yapacağım. Ve hangi bakanlığın hangi aşamaya geldiğini bizatihi kendim gözlemleyeceğim. Ve bu doğrultuda çalışmalarımızı düzenli ve süratli bir şekilde gerçekleştirip biraz önce verilen Güney Kore örneği modeli çerçevesinde Türkiye'nin de e-Devlet.